Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle Red Ball oynayacağız. Red Ball 2 şöyle. Devamının gelmesini istiyorsanız 10 like beklerim ha. Ya geç. Oo, bizim top uçtu. Şu yıldızları alalım da ondan sonra bölüm geçemeyeceğiz. <laughs> Ben valla bölüm 2'ye kadar gelirim. Nasıl olsa 10. bölümde bitiyor. Diğeri de 20. Yani öyle gidiyor. Mağaralara ben oyunu bitirmişliğim var. Ama tabletten değil. Eskilerde bitirmişliğim var oyunu. Allah. Woohoo! Woohoo! Ding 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 dun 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 dun. Gel gel. Öküz. Woohoo! Uçtum. Başarının kilidi açıldı. O koşarak yıldıza atlamak. Bu da büyük bir başarı. Woohoo! Evet. Hadi puçu. Olmadı ya. Nasıl alacağım ben onu? Aa, hatırladım. Aslında ben buraya geçerim. Çok basit. Tamam sen git kardeşim. Gitsen. Gitsene. Ya kardeşim gelme diyoruz. Git diyoruz ya. Hı? Tamam. 1, 2, 3. Hayır. Ah! Seni o zaman biraz şöyle. Şuraya bak ya. Bak öyle değil, öyle değil işte. Hadi gelme, gelme, gelme. Hadi. Hayır, ha. Orada dur demedik. Ha bak. Aslında şurada. Anam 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 anam. Tamam. Anam anam. Hayır. Bakın. Şöyle. Ah!
Ha? Sonunda be. Pırt. Pırt şu bir. Pırt şu iki. Pırt şu üç. Ah, hayır. Dört canlıyız. Dört canlı kaldık. Anam anam anam. Vurdu, görmedim. Anam anam. Anam anam anam. Gitsene lan. Oh. Aslında aha, girdik çıkamıyoruz. Çıktık ya. Girdik çıkamıyoruz dedik. Seni yer. Ya. Uçtum be. Uçtum. Gittim. Ah. Taksim dayı. Hayır. Sırıtma. Hadi. Hadi ya. Hadi. Hayır. Hayır, düştüm. Olamaz. Bakın bununla düşmeyeceğim. Hadi. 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 Oley bak. Bak bu sefer oldu. Allah elden gidiyordu. Hayır. Yıldız önemli değil. Can önemli. Sonunda be. Gel gel gel. Uf. Pis girdi. Hadi lan. Ya. Tam geçecekken. Ha, şimdi izle. Hayır, reklam izle. Reklam. Hadi. Hadi. Hı? Tamam, canımız full. Aslında takvimi değiştirerek şey yapabilirdik. Takvimi bir artarak canımızı full yaptırabilirdik. O da mantıklı.
Allah. Allah. Anam uçuş zamanı. Anam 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 anam. Oh. Silinmiş başarısı. Ne? Allah. Anam anam. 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 Anam anam. Anam anam anam. Öldük be. Hadi be. Ay. Of of. Bak bunu da yersek kötü olur. Ne gelmiyor ki bu? Hadi. Hadi. Öleceğim diye ben de onu. Hayır. Şu yıldızı alsak yeter. Ne gerekiyor? Ben geldim. Hadi. Hadi be. Aslında şuradan uçarak şey yapabiliriz. Ah! Olmadı. Ya da şuradan. Woohoo! Woohoo! Yaptık. Şöyle geç. Anam. Anam anam anam. Anam anam anam. Anam of. Güzeldi. Güzel koydum. Bana da koy lan. Adaletin tokmağı. Tokmak değil. Ha, ha.
Gel buraya. Gelmiyor. Şuradan çıkabilsem. Ah! Taşımı çekmem gerekiyor. Çekilmiyor. Hı? Şöyle. Şöyle. Oha be. Böyle de bir şey görmemiştim ha. Gitme. Gitme. Git. Anam. Anam anam anam. Ben de gidiyorum. Ya mutlanmıştım. Ah. Sonra gitme. Ya. Aa bak. Nasıl yapacağım? Çok hızlı. Hadi be. Ama tam yapıyordum ha. Bak. Aa bak. Aa bak. İşte budur. Oh. Ne oldu ki? Adaletin tokmağı. Aa. Hayır. Ben şöyle ölüp geri geleceğim. Öldüm mü? Nice, bak şuradan ölebilirdik. Aa, ben geliyorum. Aa bak. Ben şöyle tekrarlayacağım. Heh, tamam. Hadi gitme. Heh, tamam. Hadi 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 hadi. Of iyi iyi iyi. Bak bu iyiydi, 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 iyiydi. Hadi bakayım. Hadi ama. Ah, hayır. Hayır ya, ben de fırladım birden. Hayır. Bir olsun tamam. Anam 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 anam.
Ha, risk yıldızı. Hayır, risk yıldızı. Hadi. Hadi bakayım. Hadi. Bu da gitti. Sen de. Hadi. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz ve bay bay. Durun.